Solculuk siparişle olmaz. Solcular okuyan, elinden gazete ve kitap düşmeyen kişilerdir. Solcular giyimiyle, duruşuyla insanları dinlerken gözlerinin içine bakmasını fark edebilirsiniz. Solcular sevindikleri, savundukları fikirlere uygun bir hareket ederler. Solcular sadece kendisi için değil, halkı için doğruları savunurlar. Solcular birlik ve beraberliğin yanındadırlar. Solcular hayvanı sever. Solcular haksızlığa karşı duranlardır. Solcular ezilenlerin yanındadır. Solcular bayrağını seven insanlardır. Solcular geçmişteki hatalardan ders almayı bilirler. Solcular hedeflerinde sapmazlar. Solcular kadınlara değer verirler. Solcular çocuklarına umut aşılarlar. Solcular gençlere yol gösterirler. Solcular doğaya doğaya tutkun olduklarını gösterirler. Solcular çevreye duyarlıdır. Solcular sigara izmaritlerini yere atmazlar. Solcular yaya yolunu uymayanlara uyarırlar. Solcular kendilerini meşgul, meşgul eden olanlara karşı mücadele ederler. Solcular arkadaşlarını satmazlar. Solcular fikirleri uğruna ölümü göze alabilirler. Solcular farklı fikirlere karşı değildir. Aksine farklı düşünenlere de saygı duyan kişilerdir. Okuyan solcu olun, araştıran solcu olun, doğruları, doğruları bulan solcu olun. Sizi siz yapan siz olacaksınız.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.